Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda yiyeceklerin içinden çıkan iğrenç şeyleri derledik. Ancak en baştan uyaralım. Videomuzu izledikten sonra yediklerinizi 2-3 kez kontrol etmeye başlayabilirsiniz. Ayrıca tabii midesi hassas olanların izlemelerini kesinlikle önermiyoruz. Bu gördüğünüz bir fare ayağı. Maalesef hazır bebek mamasının içinden çıkmış. Bunu bulan annenin çocuğuna bir daha hazır mama yedireceğini hiç sanmıyoruz. İnanılmaz ama bu bir parmak ucu ve bir restoran zincirinde satılan salatadan çıktı. Yapılan araştırmada bu parçanın salatayı yapan kişiye ait olduğu anlaşıldı. Bu gördüğünüzse bir kadının deniz ürünlü makarnasından çıkan gerçek bir siyah inci. Evet, bu güzel bir şey ama kadın bunu ısırınca az daha dişini kırıyormuş. Bu kişinin şansına bir balık oltası düşmüş. Yani bir balığın yuttuğu kanca balığın karnından adamın yemeğine kadar gelmiş. Buysa Amerikalı bir adamın açtığı yeşil fasulye konservesinden çıkan bir çıngıraklı yılan kafası. Videonun bundan sonrasını izlememek için hala bir şansınız var. Devam ediyorsanız sorumluluk tamamen size ait demektir. Bunlar içine bilerek vücut kılı doldurulmuş bagellar, yani Amerikan simitleri. İntikam almak isteyen bir fırın çalışanı kıllarını kesip hamura katınca tüm simitler kılla dolmuş. Buysa içinden tükürük çıkan bir içecek. Amerikalı bir garson sinir olduğu müşterilerin içeceklerine tükürüyormuş. Bir kişi şüphelenip içtiği kolaya DNA testi yaptırınca bu iğrenç cezalandırma yöntemi ortaya çıkmış. İşte bu da bir sos kavanozunun içinden çıkan fare. Daha kötüsü fareyi kavanoz tamamen bittikten sonra fark etmişler. Buysa içinden büyük boy bir mutfak bıçağı çıkan sandviç. Hazırlayan kişi ekmeklerin arasında unutunca müşteriye kadar gitmiş. Sırada yine bir çalışanın kazayla kestiği parmak var. Bu seferki İngiltere'de bir tatlı kasesinin içinde bulunmuş. Buysa bir bisküvi paketinden çıkan hamam böceği. Susamları yemeye çalışırken ölünce fabrikadan paketi satın alan adamın evine kadar uzun bir yolculuk yapmış. Kızarmış tavuk kanatlarının arasına karışmış tavuk beyniyle devam ediyoruz. Ünlü bir tavuk restoranında yanlışlıkla servis edilmiş. Bu kurbağa ise ne yazık ki şanssız bir kişinin salata tabağında bu şekilde bulunmuş. Bu adamın pizzasından kullanılmış bir yara bandı çıkmış. Belli ki aşçının elinden veya kolundan düşmüş. Yiyeceklerden çıkan en korkunç şeylerden biri ise bu jilet. Evet, bildiğimiz tıraş jileti çıkmış. Sıra video önerisinde. Yap Yap kanalında arkadaşlarımız bir kasayı balyozla test etti. Tıklayın bakalım para kasasını balyozla açmayı başarabilmişler mi? En yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşçakalın.